8 yıla 80 yıllık iş sığdıran padişah olarak değerlendiriyor tarihçiler Yavuz Sultan Selim'i. Evet, 8 yıl tahtta kalmış ama Osmanlı İmparatorluğu'nun devraldığı topraklarının yüz ölçümünü o 8 yılda 2,5 katına çıkarmış arkadaşlar. Yani gerçekten korkunç fetihler yapmış. Selimlerden ilkidir Yavuz Sultan Selim, 1. Selim. Doğu siyasetiyle anılır bu padişah. Doğu siyasetiyle anılır derken de hemen bu siyasetinin içeriğini açıyorum. Doğuda iki güçlü rakip var. Biri Memluk Devleti, Suriye, Filistin, Mısır topraklarına hakim. Diğeri ise İran topraklarında Safavi iktidarı. 1502'de yani 2. Bayezid döneminden itibaren kendini göstermeye başlamış olan Akkoyunlu Devleti'nin siyasi varlığına son verip iktidarı ele alan Safavilerden söz ediyoruz. Bakın tekrar hatırlatıyorum, 1473 Otlukbeli Savaşı ile Fatih Sultan Mehmet Akkoyunlu Devleti'ni yıkılma sürecine sokuyor ve ondan sonra Safavi Hanedanlığı yönetimi Akkoyunlulardan alıyor. Akkoyunlu Devleti tamamen ortadan kalkıyor. Bundan sonra artık Safavi Hanedanlığı İran'da kendini göstermeye başlıyor. Şimdi bunun bir özelliği vardı Safavi Devleti'nin. Şii nitelikli bir devletti. Yani Osmanlı ve Memlükler gibi Sünni özelliğinden ziyade Şii yönetim iktidar olarak baktığımızda Şii nitelik taşımaktaydı. Ama neticede Memlüklerde, Safavilerde Osmanlı gibi Türk ve Müslüman bir devlettir bu dönem için. İşte bu iki güçlü rakibi bertaraf ederek İslam dünyasının lideri olma düşüncesi. Daha doğrusu o İslam topraklarını tek çatı altında, yani Osmanlı çatısına bağlama düşüncesinde, artı Safavilerden gelen Şiilik politikasını kırmak, etkisiz hale getirmek düşüncesinde. Bu da ne? Bu iki gücü ortadan kaldırarak gerçekleşecek bir şey zaten. 1514'te Safaviler üzerine sefere çıkıyor. Çaldıran Savaşı yapılıyor. Yavuz Sultan Selim'in Van yakınlarında Şah İsmail'le karşı karşıya geldiği savaştır. Çaldıran Savaşı, Çaldıran Seferi diye geçiyor. Arkadaşlar bu savaş Osmanlı'nın kazandığı bir savaş, Osmanlı'nın galibiyetiyle sonuçlanan bir savaştır. Osmanlı Tebriz, Kerkük, Musul ve Erbil'e kadar girmiştir bu sefer sırasında. Yani Tebriz dediğimizde Safavilerin merkezidir. Hatta Şah İsmail'in tahtını, hazinesini, Yani Osmanlı hazinesine büyük gelir sağlayacak bir şey bu. Hatta ailesini de İstanbul'a getirecektir. Şah İsmail kaçıyor. Ancak şunu söylemek istiyorum size. Bu savaşla Safavilerin Doğu Anadolu üzerinde olsun, Osmanlı toprakları üzerinde olsun o tehlikesi bertaraf edilmiş oluyor bu dönem için. Ama Safavi devleti ortadan kalkmıyor. Safaviler var, kalacaklar arkadaşlar. Sadece bu dönemki gücünü kırmış oluyor. Şii baskısının Şii politikasını baskılamış oluyor, önüne geçmiş oluyor. Kanuni döneminde de Osmanlı-Safavi ilişkilerini göreceğiz. Kaldı ki Kanuni'nin bu devlet üzerine 3 tane seferi var zaten. Ve Bağdat'a girecek, en son Bağdat Fatihi olacak. Ardından da 17. yüzyılda Osmanlı-Safavi ilişkileri var. Yani en uzun süren savaşların yapıldığı devletlerden bir tanesidir 17. yüzyıl içerisinde, duraklama döneminde. Yani Safaviler var. Savaş dönüşü, Çaldıran Seferi dönüşünde o toprak, yani o bölgede kalmış olan bir Türk beyliği var. Maraş Elbistan topraklarına hakim. Memlüklerle de tampon bölge, aramızdaki bir toprak parçası ve bu olaylarda, yani Çaldıran Savaşı sırasında olsun, Osmanlı-Memlük ilişkilerinde olsun, Osmanlı'ya karşı düşmanca tavırları olan bir beylik. Yani onlardan yana tavır takınmış bir beyliktir. Onun üzerine de Turnadağ Savaşı'nı yapıyor ve Dulkadiroğulları Beyliği'nin de topraklarını ele geçirerek bu beyliğe son vermiş oluyor. Zaten buna bağlı olarak varlığını sürdüren Ramazanoğulları da otomatik olarak Osmanlı'ya katılmış olacaklar. Dolayısıyla da Osmanlı'ya katılan son beylik, savaş yoluyla savaştığımız son beylik olarak Dulkadiroğulları karşımıza çıkıyor. Böylece Osmanlı Anadolu'daki Türk siyasi birliğini kesin olarak sağlamış oluyor sevgili arkadaşlar. Hemen bir hatırlatmada bulunalım. Şöyle bir geriye doğru gidelim. Osmanlı'ya katılan ilk beylik, ilk Anadolu Beyliği Karasioğulları Beyliği'ydi. Orhan Gazi zamanındaydı. Bu durum Anadolu Türk Siyasi Birliği için atılmış ilk adım olarak değerlendiriliyordu. İşte ilk beylik Karasi, son beylik Dulkadiroğulları ikilisini alabiliriz arkadaşlar. Savaşla katılmış. Ramazanoğulları'nın kendiliğinden katılımı söz konusu. Bazı kaynaklarda Ramazanoğulları, bazı kaynaklarda Dulkadiroğulları diye geçiyor. Kafanız karışmasın. Gelelim diğer güçlü rakibe, Memlükler. Osmanlı Memlük, bu dönemdeki Osmanlı Memlük savaşlarının nedeni, temeli Fatih dönemine iner.
İlk gerginlik zaten husumet Fatih döneminde başlar arkadaşlar. O da böyle bir kalıp cümle şeklindedir. Hicaz su yolları sorunu diye geçer. Hicaz su yolları sorunu gördüğün zaman Fatih dönemi Osmanlı Memlük ilişkileri. Ama herhangi bir savaştır, şöyle bir durum söz konusu değil. Bu 2. Bayezid döneminde de kendisini gösterecek bu gerginlik, düşmanca tavır ve ilk savaşlar 2. Bayezid döneminde başlayacak ama Memlük Devleti'nin siyasi varlığına son verilmesi Yavuz Sultan Selim zamanında olacak. İki sefer yapılıyor Memlük Devleti üzerine. Tekrar söylüyorum, bakın Suriye, Filistin, Mısır topraklarına hakim bir devletten bahsediyoruz. İlki Suriye toprakları üzerinde Mercidabık Savaşı'dır. İkincisi de 1517'de Mısır topraklarında yapılan Reydaniye veya Ridaniye Savaşı'dır. Yavuz'un Mısır seferleri diye geçer. Bu savaşlar işte Mercidabık Savaşı'nda şey var zaten, Memlük hükümdarı Kansu Gavri var. Kansu Gavri bu savaşta ölüyor. Ridaniye Savaşı'nda oğlu Tomanbay var. Yavuz Sultan Selim hatta ve hatta Mercidabık'ı şey yaptıktan sonra, kazandıktan sonra işte Kudüs üzerinden Mısır topraklarına gidecektir. İşte hazırlık yapıyor falan. Tabii arada çöl olduğu için, o Sina Yarımadası'ndaki çöl olduğu için hani gelemez, geçemez diye düşünüyor şeyler, Memlükler ve işte deniz üzerinden gelebileceğini düşünüp Venediklilerden top alıyorlar falan. Böyle şey Tomanbay bir şeye doğru işte şu noktadan gelir diyerek böyle bir savunma hattı hazırlıyor şeyle. Yavuz üzerine, Yavuz'un ordusu üzerine hazırlıklar çok hızlı bir biçimde gerçekleşiyor. Ama Yavuz o çölü işte 5 gün gibi sürede çölü askerleriyle geçecek, Sina çölünü geçecek ve o savunma hattını arkadan yaracak ve bir imayla savaşı bitirmiş olacak. Böylece 250 yıllık Memlük Devleti'nin siyasi varlığına da Yavuz Sultan Selim son vermiş olacak arkadaşlar. Evet, 1514 Çaldıran Savaşı, 1515 Turnadağ Savaşı, 1516 Mercidabık ve 1517 Ridaniye Savaşı. Bu savaşları tarihleriyle bir bilelim. Çünkü şey bile gelebilir, yani birinci olay, ikinci olay, neden sonuçlu şekilde bir soruyla da gelebilir.
Şu bakın, şu yazdığım tek slaytlık sayfanın tamamı, çok bir şey yok aslında ama tamamı kelime kelime arkadaşlar ezberlemeniz gereken şeyler zaten. Bu savaşların sonuçları çok önemli. Yani Memlüklerle yapılan savaşların sonuçları. Ama tekrar hatırlatıyorum bakın, Çaldıran Savaşı ile Safavi Devleti'ne tamamen son verilmedi. Safavilerin etkinliği kırıldı. Şiilik politikasının etkinliği azaltıldı bu dönem için. Ama Mercidabık ve özellikle de Ridaniye Savaşı ile bakın. Mercidabık Savaşı ile Memlüklerden Suriye ve Filistin topraklarını aldım ama Memlük Devleti var. Mısır'da varlığını sürdürüyor. Ama Ridaniye Savaşı ile Memlük Devleti'ne tamamen son verdim. Mısır topraklarını ele geçirdim. Şimdi buna bağlı olarak da getirdiği en önemli siyasi sonuç açısından baktığımızda Memlüklerin ortadan kalkması diyoruz. Artı Suriye, Filistin, Mısır ve dikkat edelim Hicaz topraklarının ele geçirilmesi. Hicaz neresi? Evet, Hicaz deyince ne aklınıza geliyor? Mesela hangi konu aklınıza geliyor? Birinci Dünya Savaşı, işte Hicaz-Yemen cephesi. Bakın biz Hicaz topraklarını bu dönemde ele geçiriyoruz. Yani Osmanlı Hicaz'ı Yavuz döneminde ele geçiriyor. Birinci Dünya Savaşı'nda kaybedecek. Hicaz dediğimiz yer kutsal topraklardır. Yani Arap Yarımadası'nda Mekke ve Medine'nin bulunduğu topraklar. Yani nasıl ki işte Ege bölgesi, işte İzmir, Manisa, Aydın gibi düşünün. Bu bölgenin şehirleri aynı şekilde Mekke, Medine, Taif'i içerisine alan bir bölge mesela Hicaz dediğimiz bölgede. Şimdi niye Hicaz bize geçiyor? Çünkü Hicaz yani o kutsal topraklar Memlukların koruması altındaydı. Niye? Çünkü o sırada halifelik makamı Memluklerin elindeydi. Ancak halifelik makamını Memlük sultanları bu sıfatı kullanmıyorlardı. Halifelik makamı korumaları altında dedim bakın. Memlük sultanları siyasi lider, korumaları, koruyuculukları altındaki yani Memlük devletinin koruması altındaki Abbasi halifesi de dini liderdi İslam dünyası için baktığımızda. Şöyle ki 1258'deki O Cengiz'in torunlarından Hülagu Han'ın Bağdat'a girip Abbasi halifesi, Abbasi İmparatorluğu'na son vermesiyle birlikte ki 508 yıllık bir imparatorluktur Abbasiler. Uzun ömürlü İslam, özür dilerim Türk değil, Arap İslam devletidir zaten. İslam devletleri içerisindedir. 508 yıllık Abbasi İmparatorluğu'na son verecek. Bağdat'ta büyük bir katliam, kıyım yapacak ve o topraklara hakim olacak. Hatta halife soyunu da kılıçtan geçirecek. Ama bu katliamdan kaçan Abbasi şehzadesi şeye sığınıyor, Memlüklere sığınıyor. Ve Memlüklerin koruması altında halifelik makamını kendi üzerinde devam ettiriyor arkadaşlar. O yüzdendir ki bakın şurada bir şimdi bir ayrıntı var. Şeyle birlikte Yavuz'un işte Memlük Devleti'ne son vermesiyle birlikte evet halifelik makamı Osmanlılara geçiyor. Ve biz halifelik makamını Memlük Devleti'ne son verdikten sonra alıyoruz ama Memlük Sultanından değil, dönemin sultanından almıyoruz. Memlüklerin koruması altındaki Abbasi halifesinden alıyoruz. O dönemde de Halife 3. Mütevekkil var. Abbasi halifesi 3. Mütevekkil. İşte savaştan sonra İstanbul'a getirtiliyor. Sonrasında da bir tören düzenleniyor. Ayasofya Camii'nde düzenlenen törenle bu makam ona veriliyor. Hatta ve hatta Yavuz Sultan Selim, oraya da ekledim zaten slayta da, Hadimul Harameyni Şerefeyn ünvanını alacaktır. Ünvanını kullanmaya başlayacaktır. Yani iki şehrin hizmetkarı, kutsal şehirlerin hizmetkarı, Mekke ve Medine'nin hizmetkarı anlamındaki bu ünvanı kullanıyor arkadaşlar. Evet, aslında şey diyorlar oraya girdiğinde, Hakimül Harameyni Şerefeyn ünvanını size layıktır falan. Hayır diyor, ben hakim değilim, ben bu toprakların hizmetkarıyım diyor. Evet, aynı zamanda tabii Yavuz Sultan Selim Osmanlı tarihindeki ilk Osmanlı halifesidir. Bakın dikkat edin, ilk Osmanlı halifesidir. Ve bundan sonra Osmanlı padişahları aynı zamanda neyi taşıyacaklar? Halife sıfatını taşıyacaklar. Ama bunu kullanmayacaklar. Kullanma gereği duymayacaklar. Yani buna ihtiyaçları olmayacak. Yani padişahlık makamının siyasi gücü onlara yetecek zaten. O dinsel güçten Herhangi bir şekilde faydalanma yoluna gitmeyecekler. Ta ki 1774 Küçük Kaynarca Anlaşması'na kadar arkadaşlar. Orada bir madde var. Kırım'a biz bağımsızlık veriyoruz. Kırım topraklarını kaybediyoruz. İşte Fatih Sultan Mehmet zamanında aldığımız Kırım'dan bahsediyorum. 1475. 1774 Küçük Kaynarca ile kaybettiğimiz Kırım için halkının dinen halifeye, Osmanlı halifesine bağlı kalması hükmünü kabul ediyoruz. Bu da artık Osmanlı padişahlarının halifelik makamını kullandıkları, yani halifelik makamında medet umar hale geldiklerini gösteriyor. İlk defa orada resmi olarak o halifelik makamının kullanılması söz konusu. Oraya geldiğimizde tekrar hatırlatacağım arkadaşlar. Bakın şimdi dinsel bir getirisi var, çok ciddi bir getirisi var hem de. Siyasi olarak baktığımızda dünya kadar ülke toprağı alıyoruz. Suriye'si, Filistin'i, Mısır'ı. Bir de ekonomik kazancı var, getirisi var. Yani şahane soru malzemesi bu. Orada yani nasıl bakın, nasıl Kırım İpek yolu için çok önemli bir şeyse, Fatih'te bahsetmiştik, bir noktaysa, bir merkezse, Mısır'da baharat ticaret yolu için çok önemli bir merkez. Bunlar Doğu ticaret yolları diye geçiyor. Biri Çin'den Hazar'a kadar uzanıp işte Hazar'dan iki kola ayrılıyor zaten. Diğeri de Hindistan'dan çıkıp Hint Okyanusu üzerinden devam eden ticaret yolları. Orta Çağ'ın meşhur büyük ticaret yolları, Doğu ticaret yolları diye geçiyor. Mısır'ın Osmanlı topraklarına geçmesiyle birlikte baharat ticaret yolunun denetimi de tam anlamıyla Osmanlılara geçmiş oluyor. O yüzden de Kırım, Mısır dedim. Dolayısıyla İpek ticaret yolunun denetimi, baharat ticaret yolunun denetimi. Kırım'ın fethi Fatih Sultan Mehmet zamanında 1475. Mısır'ın fethi Yavuz Sultan Selim 1517 Ridaniye. Bu arada Mısır'la ilk kez, dikkat ediniz, Mısır nerede arkadaşlar? Mısır bir Kuzeydoğu Afrika ülkesi. Böylece artık Osmanlı'nın toprakları 3. kıtada. Artık Osmanlı hakimiyeti 3. kıtaya sıçramış oldu, atlamış oldu. Şunu söylüyoruz, Osmanlı'nın Kuzey Afrika'da ele geçirdiği ilk toprak parçası Mısır'dır arkadaşlar. Elinden çıkan ilk toprak ise Cezayir olacak. O zaten şeyde vardı.
Yani 20. yüzyıl başlarında Trablusgarp Savaşı'nı anlatırken ben bundan bahsetmiştim, hatırlayacaksınız. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Bunlara dikkat edin. Son derece önemli diyorum. Bakın şunu tekrar vurguluyorum. Biz halifelik makamını hangi devlete son vererek aldık? Memluk devletine son vererek aldık. Ama biz halifelik makamını kimden devraldık? Abbas halifesinden devraldık. Memlük Sultanlığından devralmadık. Bu ayrıntıya dikkat ediniz. Ve kutsal emanetler de zaten şeye getirildi, İstanbul'a getirildi. İşte Hırkayı Şerif, Sakalı Şerif vesaire. Evet sevgili arkadaşlar, son olarak 1519'da çıkan bir isyan var Yavuz Sultan Selim zamanında. Tabii arkasında yine Şii propagandası söz konusu. Yani Safavilerin etkisi var. Bozoklu Celal isyanıdır. Bozoklu Şeyh Celal Şii, ya daha doğrusu Alevi kimlikli ama Türkmen Alevileri bunlar. Aldığı, arkasına alarak bu zümreleri kullanarak işte Osmanlı'ya karşı isyana teşvik ediyor. Yani işte Osmanlı'nın yönetiminden memnun olmadıkları, Osmanlı idaresinden memnun olunmadıklarına dair kendisi de Mehdilik iddiasıyla ortaya çıkıyor. En nihayetinde yani orada yine o dinsel duygular kullanılıyor. Ve bu isyan bastırılıyor bu dönemde. Ancak burada bilmemiz gereken şey şu. Bu isyan yani bir halk isyanıdır aslında baktığım zaman, toplumsal içerikli. Bu isyan 16. yüzyıl sonlarından, bu tür isyanlar 16. yüzyıl sonlarından itibaren boyut değiştirerek tekrar, yani o içerik mahiyet değiştirerek tekrar karşımıza çıkacak ve 16. yüzyıl sonra 17. yüzyılda sürecinde Anadolu'da halkın çıkardığı bu isyanlara Celali isyanları denecek. Bu dönemki Bozoklu Şeyh Celal'in çıkardığı isyan isminden dolayı sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi bir şey var, sorumuz var. O sorumuzu da çözelim. Hem de bir yine Yavuz'la ilgili bir bilgiyi tamamlamış olalım sizinle. Bu 2017'de LYS'lere, yani ÖSYM'nin soruları içerisindedir. LYS'lere sorduğu bir sorudur. Diyor ki, bakın soruda, benim altınla doldurduğum hazineyi, bu altınla doldurduğum hazine dediği Osmanlı hazinesi, nereden gelen altınlarla? Safavilerin ve Memlük Devleti'nin hazineleri bunlar. Yani öyle ki Çok büyük bir ganimetle geri dönüyor zaten bu seferler, bu savaşlar neticesinde Yavuz Sultan Selim. Benim altınla doldurduğum hazineyi torunlarımdan her kim doldurabilirse kendi mührüyle mühürlesin. Aksi halde hazine-i Hümayun benim mührümle mühürlensin. Yani doldurabilirlerse, beni geçerlerse, onun kim beni geçerse onun mührüyle mühürlensin diyor. Ve arkadaşlar bu hazine hep ama hep Osmanlı hazinesi. Osmanlı ortadan kalkıncaya kadar Osmanlı hazinesinin kapısında şeyin mührü vardır. Hep Yavuz'un mührü olmuştur. Demek ki ondan sonra onun o kazancını geçen olmamış. Ondan daha fazla hazineyi dolduran olamamış arkadaşlar. Ve bunun ÖSYM sormuş. Yeni de bir soru zaten. Bakın burada cevap da açık cevap. Yavuz Sultan Selim diyor. Yani şunu bilirseniz Yavuz'u arayacaksınız. Ama her zaman karşınıza Yavuz Sultan Selim diye gelmeyebilir. Mesela size sorduklarında 1. Selim diyebilirler. O yüzden Yavuz'un 1. Selim olduğunu da lütfen karıştırmayalım diyoruz. Ve Kanuni ile devam edeceğiz arkadaşlar diğer videomuzda.